Arkadaşlar bir kez daha hepinize iyi günler. Şimdi e, yerin ısınma modelleri hakkında e, soğuk manto ile birlikte yerin e, model örneği çerçevesinde e, nasıl bir yaklaşımı ele alabiliriz? E, bu açıdan e, Google Earth kullanılarak, e, Google Earth'ün e, görüntü bindirme özelliğini kullanarak e, bir açıklamada bulunmanın bazı arkadaşlar açısından önemli olacağını düşünmekteyim. E, şimdi arkadaşlar e, sıcaklığın e, en düşük olduğu e, koyu mavi ile belirtilen örneğin şu kısımlar görüyorsunuz. Şu e, zon yapıları içerisinde e, Pasifik, yani bu ateş çemberi olarak e, tabir ettiğimiz yapıyı göz önünde e, bulundurmanız e, önemli bir noktada yer alacak. E, bu çember zonuna en uyumlu paterni e, bu Google Earth'ün e, görüntü bindirme özelliği var biliyorsunuz. E, bu e, görüntü bindirme moduna girerek bir analiz yapmanız gerekecek. Yani bu doğrultuda ben işte bir az önce e, görmüş olduğunuz e, linki e, kopyalayarak, yani oradaki bilgiyi kopyalayarak e, bir analiz çalışmasını ele aldım bu doğrultuda, açıklamış olduğum doğrultuda. Tabii yani şuna da dikkat edeceksiniz arkadaşlar, yayınların doğruluğu konusunda e, bir güvenilirliği konusunda bir e, ön yargılı olmanız gerekecek yani. Ben burada genel olarak e, mantığı, e, temel mantığı ifade etmeye çalıştım. Yani Google Earth'ün görüntü bindirme özelliğinde e, ne şekilde ele alınması gerekiyor? En pratik olarak ateş çemberi e, yapısını göz önünde bulundurarak e, koyu e, mavi olarak ifade edilen zon yapısı, en uygun zon yapısını analiz edeceksiniz. Bu doğrultuda ben bir çalışmayı ele aldım. Şu anda görüyorsunuz. Yani ateş çemberine uyumlu olarak e, en uygun bu koyu zon alanların geçtiği alanları bir değerlendirmesini ele aldım. Şöyle genel biraz bir bilgi vereyim bu sonuçla. Tabii yani şuradaki e, siyah kesimler değerlendireceğiniz üzere e, projeksiyondaki o e, köşe bölgelerdeki o siyah alanların e, oluşturduğu yapılardır. Genel olarak mantık bu şekilde arkadaşlar.